Çok rahatım. Çıkacağını düşünüyorum. O yüzden hiç öyle şeyim de yok ha. Ne derler ona? <laughs> Ananı avradını satayım. Buradan bu M dördü tekte alırsam helal U C'ymiş derim. Yoluma bakarım. Oy! altı yüz bin abonede YouTube hesabı altı yüz bin aboneye ulaşınca sizin arkadaşlar. Selamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Aylar sonra geldim. Yanınızda başınızdayım. Selamun aleyküm.
Bu lavuk kim?
Bugün sizlerle birlikte bir level hesaba, yani direkt oyunu aslında bir tane mumya gelmiş, tamam mı? Alevli mumya diyorlar buna. Çok şaşırdım geldiğinde. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar burada şunu bir seçelim. Tamam. Burada mavi mumya mevcut. Beyaz mumya mevcut. Sarı mumya mevcut. Ama gel gör ki buradaki yeni M dört yüz on altı ile şu yeni gelen nihai, artık buna ne denir ki? Alevli mumya. Alevli mumya henüz hesabımızda yok. Gördüğünüz gibi mavi mumyamız var, beyaz mumyamız var, sarı mumyamız var. Ekstra olarak şurada siyah mumya, miyah mumya bir şeylecikler de vardı.
Karanlıktan korkmaz oldum.
Neyse işte mumya setini bugün bu hesapta tamamlamayı düşünüyorum. Birazdan güzel bir U C yükleyip bu yeni gelen alevli mumyayı çıkaracağım. Haberiniz olsun.
Öyleymiş, tamam.
Arkadaşlar ben yokken, video atmıyorken hepiniz abonelikten çıkmışsınız. Neredeyse yarınız çıkmışsınız ebesinin nikahı kadar. Tekrardan her gün videolara söz veriyorum ki devam edeceğim. Her gün bu kanalda bir tane video göreceksiniz.
Of enişte of. Of enişte of diyorum sana, of enişte.
Şimdi arkadaşlar U C'yi epinalsana nokta com'dan yüklüyoruz. Biliyorsunuz ki benim sponsorum epinalsana nokta com'dan alışverişlerinizi yaparsanız açıklama kısmındaki linkten arkadaşlar, şu an Türkiye'nin en uygun U C'leri burada bu arada. Gidip kontrol edebilirsiniz. Ben şimdilik bir sekiz bin yüz alacağım. Eğer çıkmazsa tekrarlarız, bir şeyler yaparız. Ona göre bir T L yüklemesi yaptım. Buradan hızlı bir şekilde U C'mizi çekeceğiz. Sonra hesabımıza gireceğiz. Bana şöyle bir sistemden bahsettiler. Yeni bir sistemle birlikte arkadaşlar çok hızlı bir şekilde U C'nin yükleneceğini söylediler. Sepete ekle dedim. I D'mi girmemi istiyor. One minute. Ben hızlı bir şekilde U C'mi yükledim. Sepete ekledim değil mi? Sepete git dedim. Alışverişi tamamla dediğimde arkadaşlar sizler de U C yüklemek istiyorsanız gördüğünüz gibi burada kredi kartı, havale E F T ile yüzde sıfır komisyonla birlikte ödemelerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Buradan her alışveriş yaptığınızda benim burada bakiyem artıyor. Yani belli bir yüzdesi bana geliyor. Bunun sayesinde ben daha fazla U C çekip daha fazla video çekiyorum. Daha fazla eğleniyoruz birlikte. Buradan bakiye yükleyebilirsiniz. Bunu unutmayın kesinlikle. Sepetimize gidelim. Bakalım dedikleri doğru mu? Ben onu düşünüyorum arkadaşlar. Kaç saniye içinde geleceğini harbiden merak ediyorum. O yüzden bir kronometre tutacağım. Alışverişi tamamla dedim. Başlata tıkladım. Kronometre çalışıyor. Sipariş başarılı dedi. Ödendi. Şimdi bakayım. Hızlı bir şekilde bekliyorum. U C kaç saniye içerisinde gelecek? Bekliyorum abi.
Kaç saniye oldu lan? yirmi beş saniye oldu.
Paramı geri istiyorum.
Dur dur dur. Aha, Allah çarpsın. Gelen saniye otuz iki doksan dokuz. Yani iki saniyede benim durdurmam saysanız otuz saniyede U C'yi yüklüyorlar. Abi güzel. otuz saniyede U C'yi yüklüyorlar. Ve şöyle de bir şey var. Hali hazırda biliyorsunuz ki arkadaşlar şurada satın alma hediyelerimiz var. Mesela alalım materyali, kaç tane olmuş abi? yirmi iki tane. bin beş yüz U C de oradan verdi bize. Güzel. üç yüz U C de öyle verdi. Güzel. İki tane bundan verdi. Tamam, bunları vermesi güzel arkadaşlar. Bir tane bundan verdi ve bir tane de altmış U C verdi. Aslında bir otuz üç U C daha olsa tam on bin U C'ye denk geliyor ama otuz bir tane de bundanımız var. Tövbe yarabbi ya Resulallah. Neyse, bu bedavalarla birlikte de bir dokuz bin dokuz yüz U C'miz kaldı. Çıkarır mıyız bilmiyorum. Şanslı olduğumu düşünüyorum. Çıkaracağıma inanıyorum. Bakalım çıkarabilecek miyiz? Haydi bakayım. Niyet ettim. Buradan sadece ama sadece ya bu çıksın ya da bu çıksın. Yani bu ikisinden biri çıkarsa harbiden on numara olur. Yolumuzu buluruz. Dediğim gibi beyaz mumya var, sarı mumya var, mavi mumya var. Tek eksiğimiz bu. Bunun da çıkması için bence on bin U C yeterli diye düşündüm. on bin U C'yi yükledim. Tabi onun sıra burada destansılar çıkabilir. Bu vektör bizde var mıydı bilmiyorum. Bunlar çıkabilir ve sözüm olsun, bu M dört çıkarsa anında fullleyeceğim. Bizim kaç materyalimiz var? yirmi iki. Fullleyemiyoruz ama ölüm duyurusuna falan getiririz galiba. Neyse şimdi zaten elimizden geldiği kadar bu bir level hesabı yükseltmeye çalışıyoruz ve normalde ben bunu altı yüz elli bin abonede size verecektim. Ama şu an birazcık düşüş var. O yüzden altı yüz bin abonede size vereceğim. Eğer ki bu hesabın sizin olmasını istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bunları yapın. Bildirim açın ki ilk bildirim size gelsin. Neyse bismillah abi başlıyorum. Yani niyet ettim sadece bunu almaya. M dörde de gerek yok. Sadece bu çıksın yeter. İlk onda çıkıyormuş. Hepimiz buradan dağılıp gidiyormuşuz. Düşünsenize. Hadi bismillah. Başladık. Hadi lan. İlkinde versen var ya. İlkinde versen. <clears throat> Bu garanti. Tamam tamam. Ka- yılan kafası. Piton savaşı başladı. Tamam, sıkıntı yok ama ben var ya be, içimde şöyle bir his var. Çok rahatım. Çıkacağını düşünüyorum. O yüzden hiç öyle şeyim de yok ha. Ne derler ona? Hevesim de yok yani. Çıkacak zaten, anladın mı? <laughs> Ananı avradını satayım. Şaka yapıyorum. Bir tarafta siyah olur, bir taraf beyaz. Bir tarafta düğün var, bir tarafta yaz. Oy oy. İkinci onlu da çıktı. İkinci onlu. Oh be. Bir şey diyeyim mi? Milletin gerçekten milletin otuz bin kırk bin U C harcayarak çıkardığı mumya seti ha bu. Milletin otuz kırk bin U C harcayarak çıkardığı set arkadaşlar. İkinci onlu da beş yüz kırk beş bin U C. bin U C'ye yeni mumya. Hayırlı olsun. İnsanlar altmış K basmış bu sandığa. İnsanlar otuz K basmış. Ama siz niye basıyorsunuz kardeşim? Siz hesabı Mehmet Uğur'a vereceksiniz. Ya bu eller var ya, bu eller yani bu eller boşu boşuna böyle eşek Bizim yani şansımız var. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şöyle bir fikir var aklımda. Bu kalsın. Ee, nedenini de söyleyeceğim size. Şimdi biz buradan M dördü de almak istiyoruz. Bu U C'nin hepsini M dörde basacağız. Şimdi biz açarken gider şansımıza sadece bu çıkar. Biz buradan bunu aldıktan sonra ondan sonra ben kafayı yerim. Biz buradan M dört olur. Ee, buradaki destansılar olur. Ne kadar ne çıkarsa artık onu alabiliriz. Bu arada yorumlara da insanların, diğer yayıncıların, diğer YouTuber'ların kaç U C'ye çıkardığını yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Galiba ilk ben bu kadar uyguna çıkardım. Yani videoda kanıtlı bir şekilde yayında. Güzel. Şimdi buradan bir M dört almamız gerekiyor hızlı bir şekilde. M dördü de alırsak güzel olur. Destansılar gelirse de güzel olur. Materyal güzel. Oğlum bugün bir şanslıyım ben ha. Bugün kasa açacak biri varsa arkadaşlar gelin ha, Allah çarpsın bak. Diğer destansılar da çıkarsa. Haydi neyse üç x çıktı. üç x'in çıkması güzel oldu. M dört çıkarsa veya buradaki destansılardan birini çıkarırsak arkadaşlar direkt ben uçarım buradan. yedi bin U C'ye farklı şeylere de yönelebilirim. Bakacağız artık. Çıktı ha. Bak gene hissettim ha. Hisset, hissetmeseymişim yani, ben anlamadım. Burada neler var? Ay. Oğlum buradan tekli alırsam, buradan tekli M dördü alırsam derim ki gerçekten helal U C'ymiş. Buradan bu M dördü tekli alırsam helal U C'ymiş derim. Yoluma bakarım. Hazır mısınız? Bismillahirrahmanirrahim. Ben hazırım. Oy! Ben hiçbir şey demiyorum. Ben demiyorum, chat konuşsun. Talha buraya chat'i koyar. Ben bir şey demiyorum, chat konuşsun. Oy, vaha, aha, oha, oy, ay. Lan dur. <laughs> Kurgu mu? Ya buna kurgu diyor. E, video oynatıyorum altta. Altta video oynatıyorum. Arkadaşlar ben ne dedim? Allah çarpsın dedim ki bu dedim tekte çıkarsa helal U C. Allah çarpsın helal U C. Yemin ederim helal U C. Sizler de U C'lerinizi epinalsana nokta com'dan almayı unutmayın. Burada bir şey kalmadı. Oğlum iki bin U C'ye çarkı fullledim. Yani bu destansılara çok bir gerek yok. Harcayacağımız başka bir şeyler var mı bir bakacağım. Ya hesap da şanslı tabii de. Ama e, U C'de helal U C. Şimdi kabul edin arkadaşlar. Bok atmayın. Hele U C'de güzel U C yani, anladın mı? yedi bin iki yüz U C'ye nereyi basabiliriz? Burada bir şey var mı güzel? Mırcıt mırcıt gerek yok. Şimdi bunu nerede harcayabiliriz biliyor musunuz arkadaşlar? Nihai çıkmaz. Bu nihai çıkmaz. Gerek yok. Şimdi biz bunu alalım, tamam mı? Bir hayırlı olsun diyelim. Bu nasıl çalışıyor lan? Yanlış bir şey yap. Ha, mevcut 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 mevcut. Zaten tüm mumyalarımız mevcut. Bir tane eksik bu vardı. Bunu da al yaptım. Çillop gibi abi. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Bunu da aldım. Oğlum kendi hesabıma bile almadım. Bir level hesap. Uy, çok güzel lan. Bunu da fullleyek mi lan? Almışken bunu da fulllesek mi acaba? Bence fullleyelim. Vallahi bir şey diyeyim mi? Yani götürdüğümüz yere kadar gidelim diyeceğim de boya yetmiyor lan. Bir tane de buna vursan.
Allah, buna boya yetmiyor. Neyse. Boya aldıkça biz artık bunu yükseltiriz. Birazdan açacağımız sandıklardan boya biriktiririz. Bunları hızlı bir şekilde alır. Bunu bir ölüm duyurusu yaparız. Materyalimiz var ama boyamız yok. Güzel. Ki üç onlu da çarkı fullledik. Yemin ederim dünyanın en şanslı bir level hesabı. Başta onu yazarsam da bana kızmayın. Şimdi P doksan bunda mıydı? Bundan mı P doksan deneyebiliriz. Hangi çark daha kolay ben bilmiyorum ama bu güzel mi? Bunu mu açak lan? Ben bir yayına sorup geliyorum arkadaşlar.
A few moments later.
Kalan U C'yi yedi bin iki yüz U C'yi hızlı bir şekilde, bu arada ben sekiz bin yüz çektim. Ee, bedavasıyla iki bin U C vermişti. Ben bedava almış oldum mumyayı, doğru mu? Bir dakika, bir mantığa vurursan arkadaşlar. Satın alma hediyesinde ben buradan bin beş yüz, bin sekiz yüz, bin sekiz yüz altmış U C aldım. Yani ben mumyayı bedava aldım. Bedavaya geliyor. Oyunun bana verdiği bedava U C'lerle almış oldum mantıken. Doğru mu? Bence doğru. Oğlum ben başta öyle de girerim ki bedava almışım diye. <laughs> Bence güzel, mantıklı. Neyse, hızlı bir şekilde bu hesabın hiçbir aracı olmadığı için hızlı bir şekilde bu, bu hesaba bir araç çıkaralım. E, yani bugün şansımız da yaver gidiyorken bir çıkarmak lazım bence. Nereye koysam ki bunu ya? Oğlum bunu nereye koyayım? Ha, buraya koyayım. Geç animasyonu. Hızlı bir şekilde bunun çıkması lazım ki bir dizelim, bir hani lobiye de arkamıza markamıza koyarız, anladınız mı? Popülerlikler de çıksın, güzel olur. Hadi oğlum. Çıkmıyor. Bu kaç parçaya alınıyor peki bu araç? Aa, dokuz yüz. dokuz yüz birikmez ki ya yedi bin U C'ye. Anca alabilirsek çarktan alırız. Ben aha boya verdi. Bu boya ne işe yarıyor? Bu boya güzel bir olayı vardı bunun ha. Hatırladığım kadarıyla bunun güzel bir olayı vardı. Çanta da çıktı. Ver bari setleri de ver. Yani bugün bir şansımız var. Güzel. Boya üç yüz parça mı? Nerede lan bozuyoruz onu? Boz lan onu. Koy lan nikahına. Nasıl bozuyoruz? Aa, üç yüz parça alayım değil mi? Alayım abi. üç yüz parça güzel. Oğlum bana, bana bundan birkaç tane verse ben arabaya aldım ki. Güzel. Güzel. Hadi bakayım. Bir tane verse tamam mı? Bir tane bak, bir tanesini verse, bir tanesini de gidip şeyden alsak. Ee, ne derler ona? Parçadan alsak iki tanesi oluyor. Ama çok zor gibi ya. Biz bunu alamayacağız gibi de hissettim, bilmiyorum. Mumya'da şanslı hissettim kendimi. Onda çıktı, sıkıntı yok ama burada kendimi çok şanssız hissediyorum. Burada hiç çıkmayacakmış gibi hissediyorum. Parça veriyor da dört beş altı parça veriyor ama bunlar bir şeye yaramayacak ki. Yani dokuz yüz olmadan hiçbir anlamı yok. dokuz yüz yapmamız lazım. on yirmi falan veriyor. Oğlum üç bin sekiz yüz, üç bin dokuz yüz kaldı lan. Oğlum bir şey değil mi? Çıkmayacak ha. Allah çarpsın çıkmayacak. Hadi lan. Hissedip çıkarmaya çalıştım da o da yaramadı ya. Neyse dur. Şimdi halledeceğiz. Şimdi halledeceğiz. Mahmut. Mahmut için vurdum. Mahmut. Mahmut beni, yüzümü kara çıkarma lan Mahmut.
Oğlum az önce mumyaya da çıkmaz diyordunuz. Mumya patır kütür çıktı. Bu neden çıkmasın? Bu da çıkabilir bence yani. iki bin sekiz yüz U C. Hadi lan. Beyaz çıksın ya. Ama kırmızı da güzel. Herhangi biri çıksa güzel ya. Hadi lan. Bu çıkınca ekrana patlıyor mu? Bilmiyorum, onu da bilmiyorum ha. Çıkınca ekrana patlıyor mu acaba? Bu defa çıkacak. Hadi bakalım. Ya. Oğlum şimdi bak, çıkmazsa bana U C atar mısınız arkadaşlar? Bu videodan, bu yayından görüp. Bana U C atın da arabaya alak bence. Ben yeteri kadar şey yaptım ya. Aa, şimdi epinalsana nokta com'un sahibisi bana mesaj attı. Dedi ki bir tane dedi animasyonu geç vurur musun benim için, helal U C yazdı sonuna da. Bakalım helal U C değilse senden bu U C'nin beş katını alırım. Burak haberin olsun. Bir tane direkt onlu. Burak çabuk U C at. Bizim bunu almamız lazım Burak. Burak U C at bana. Çabuk bana U C gönderin arkadaşlar. Araba kaldı ya. Arabayı alamadık ya la. iki yüz parça kaldı ha. Bir şey de kal- iki yüz bile değil lan. Çok az parça kaldı ha. Bunu bir şekilde almamız lazım. Kaç U C yeter ki acaba? Bekle, hesap yapacağım birazdan. Anana yedi yüz on altı tamam mı? Biz kaç defa açtık? yüz otuz bir. İki defa daha açarsak seksen parça verecek. seksen parça ile sekiz yüz olacak. yüz parçayı da kaç U C'ye çıkarırız? yüz parçayı kaç U C'ye çıkarırız ki mantıken ya? altı altı veriyor. Aslında kolay bir şekilde çıkarırız da üç bin U C çok. Yok abi, ben iki bin U C'ye alevli mumyayı almışken bu kaç ne zaman gidiyor? Yarın gidiyor ya bu da. yedi yüz parayı boşuna mı harcadık ya? Hadi bakayım dur lan. Şey U C gönderiyormuş. Epini alsana. <laughs> Arabayı da istiyoruz he. Epini alsana U C gönderecekmiş. I D'yi gösteriyorum.
A few moments later.
<laughs> Dur dur. Arkadaşlar üç bin sekiz yüz U C daha geldi. Bu arabayı almamız için. üç bin sekiz yüz U C bence gayet yeterli. Animasyona geç bir şekilde vuracağım. Ve benim şansıma ilk onludan çıkacak gibi hissediyorum. Neden öyle hissediyorum bilmiyorum ama benim şansıma muhtemelen ilk onluda çıkacak. Oğlum çıksaydı çok epik bir an olurdu ha. Allah çarpsın çok epik bir an olurdu. Vurdum bir tane daha. Ben hızlı bir şekilde tek amacım şuradan beyazı veya e, kırmızıyı almak istiyorum. sekiz yüz otuz sekiz para. sekiz yüz elli dört para yetmezse sıçarık. sekiz yüz seksen yirmi para lazım ha bize. Aleykümselam. dokuz yüz para. bin yüz U C de kaldı, onu da birazdan bir şeye harcarız. Abi. Ay, ben nasıl karar vereceğim şimdi? Kırmızı ya. Oğlum kırmızı değil mi ya? Kırmızı mı beyaz mı diyorum da bence kırmızı ya. Altın jantı falan var abi. Kırmızı lan. Burak sen söyle lan, bu hesapta senin de emeğin çok. Kırmızı mı yoksa beyazı mı alalım? Bence kırmızı, altın jantı falan var ha. He? Abi herkes niye beyaz yapıyor? Beyazda ne var ki? Beyaz bok gibi. Beyaz çok kötü. Kırmızı abi, kırmızı. Burak da kırmızıyı seçti. Epinasa da kırmızıyı seçti. Ben kırmızıyı alıyorum çünkü kırmızı kırmızı yani. Neyse, bir level hesabımıza yeni arabamız da hayırlı olsun. Bir araba eksiğimiz vardı. Bununla tamamlamış olduk.
Güzel oldu. Şimdi artık arka planımızda arabamız da olacak. Şunun yerine hem buna da uyumlu arkadaşlar. Beyaz diyenler kusura bakmayın. Hem bak mumyaya da uyumlu, anladın mı? Bak mumyaya da uyumlu, mis gibi. Çok güzel oldu oğlum envanterimiz. Tamam. Bu da tamam. bin yüz U C'miz kaldı. bin yüz U C'yi bak şimdi size buradaki destansılardan birini alacağım. İzleyin şimdi. Buradaki destansılardan biri geliyor. <laughs> En azından bir de emojimiz oldu. Paylaştı, yüz elli birinci destansımız olmuş bir level hesabımızın. Bir tane daha vurdum. Bir destansı daha alalım buradan. Ondan sonra uçalım. Hadi bakayım. Yok yeter dedi. Bugünlük verdiğimiz yeter dedi. Bize artık yol verdi. Burada harcama hediyemiz yok mu? Yani satın almada şu an buradayız. Yani iki bin üç bin U C'ye daha bunu da alabiliyoruz da şu an için gerek yok. Belki ilerleyen zamanlarda. Ama U C harcadıkça para veren bir şey vardı. O ne oldu? Onu ben... Aa, buradan destansı alabiliyoruz lan. Almışken buradan da destansı alalım abi. Ben bunu alıyorum. Bir destansı da buradan alalım. Hesabı tamamen dizmiş olalım. Mis gibi. Mis gibi oldu. Hesabım var ya. Hesabı sekiz bin yüz on bir bin U C ile hesabı çok güzel dizdik. Ve alevli mumya bedavaya geldi. Bence gayet geçerli bir olay oldu. Hemen şu arka plana da şunu takarsak. Oo, yemede yanında bir at bir hesap oldu. Bu hesap altı yüz bin abonede. YouTube hesabı altı yüz bin aboneye ulaşınca sizin arkadaşlar. Bence on numara bir video da oldu. Yayın da oldu. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bize boya çıktı mı şu yeni gelen mumyayı? Yani mumya silahını bir tane daha yükseltemiyoruz. Boya da alamıyoruz. Neyse bunu yaparız bir ara. Hesap on iki seviye ama biz bu on iki normalde bir seviye, on iki seviye olmasının sebebi laboratuvar on ikinci seviyede açıldığı için on ikiye kastık, silahları yükselttik falan. Yoksa on numara beş yıldız, her şeyimiz güzel. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı, videodan çıkarken abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.